Evet, 8. sorudayız. Aşağıda uzunluğu 360 ve 400 arasında olan AB doğru parçası verilmiştir. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları 5 ve 7 olan kareler birer kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçasından taşmadan yerleştirilebiliyor. Dikkat! Biri 5 santimlik kareleri yerleştirebildiğim için 5'in katı olmak zorunda. Diğeri 7 santimlik kareleri yerleştirebildiğim için 7'nin katı olmak zorunda. Ve daha da önemlisi bu uzunluk 360 ve 400'ün arasında bir uzunluk olmak zorunda. Şunu düşüneceğim. 5 ile 7'nin en küçük ortak katı kaç? 5 ile 7'nin en küçük ortak katı 5 ve 7 aralarında asal sayıları olduğu için 5 çarpı 7'dir. Yani 35'tir. Yalnız bu en küçük ortak kattır. Dolayısıyla 35'in katları da olabilir. Öyle bir katını alacağım ki 35'in 360 ile 400'ün arasında bir değere karşılık gelecek. Ki hemen şunu görüyorum. Bakın 5 kere 7 35, 10 katı 350, 360 ile 400'ün arasına girebilmesi için benim bunun 11 katını alabilmem lazım. Yani 35 çarpı 11 yani 385. Ancak 5 çarpı 7 çarpı 11'i bilerek çarpmıyorum. Nedenini birazdan söyleyeceğim. Buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk ve taşma olmaz? Bu ne demek? Öyle bir kare bulmalıyım ki karenin bir kenar uzunluğu benim bu biraz önce yazdığım 5 çarpı 7 çarpı 11'in böleni olmak zorunda. İşte bu yüzden madem böleni olacak ya 5 ile 7'yi alıp 35 diyeceğim. Ya 5 ile 11'i alıp 55 diyeceğim. Ya da 7 ile 11'i alıp 77 diyeceğim. Ha bunları tek tek de alabilirim. 5, 7 ve 11'i ayrı ayrı tek tek de alabilirim. Ya da hepsini birden çarpıp 385 de diyebilirim. Ama seçenekteki sayılar bunları yapmamı bir nebze engelliyor. Hemen şıkları kontrol ediyorum. 35, 55, 77'den hangisi var? B seçeneğinde 55 var. İşte bu yüzden 55 santimlik kareleri istediğim gibi yerleştirebilirim. Bu durumda boşluk ve taşma olmaz. Sıradaki sorudayım. Benzer bir soru bir önceki soruya. Yukarıdaki karedik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzeyi üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği 3 metreden az olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirilebilmektedir. Yani ister 30 santimlik uzunluğu kullanalım, ister 80 santimlik uzunluğu kullanalım. Hangisini kullanırsak kullanalım tam olarak bu yüksekliğe denk gelebiliyor. İşte bu yüzden 30 ve 80'in en küçük ortak katını almalıyım ki 30 ve 80 sayılarının en küçük ortak katı 240'tır.
Bu 240 santimetre. Çok dikkat. 3 metreden az olma koşulunu da sağlamakta. İşte bu yüzden benim bu yerden, zeminden tavana kadar olan 240 santimlik yüksekliğe yerleştirebileceğim bir kutu bulmam lazım. Hemen şıkları kontrol ediyorum. 240 20'nin katıdır. 90'ın katı değildir. A değil. 240 60'ın katıdır. 120'nin katıdır. Her ikisinin de ortak katı olduğu için B seçeneğindeki kutular ile koliler ile aynı işlem tekrarlanabilir. Bu yüzden cevap Bursa. 10. sorudayız. Belediye görevlileri kaldırımlardaki dikdörtgenler prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşlar yerleştirmişlerdir. Uzunluğu 30 metreden az olan düz bir kaldırıma bu taşlar görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir. Bu kaldırıma yerleştirilen üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaç olabilir demiş. Dikkat! 40 santimlik uzunluklar denk geliyor. 70 santimlik uzunluklar denk geliyor. Demek ki bu kaldırımın uzunluğu 40 ve 70'in bir ortak katı. 40 ve 70'in en küçük ortak katı 280'dir. Yalnız bana söylediği 30 metreden az olması gerekiyor. Peki 30 metre kaç santim eder? 30 çarpı 100'den 3000 santimetreden az olması gerekiyor. Ama taş sayısının da olabildiğince çok olması isteniyor. İşte bu yüzden 3000'den az olacak şekilde 280'in bir katını almak zorundayım. Ben bu 280'in 10 katını alırsam 2800 santimlik bir uzunluk hem 3000 santimden kısa olma koşulunu sağlar hem de olabildiğince büyük bir değer getirir. İşte ben 2800 santimetrelik kaldırımda sarı renkli taşların sayısını bulmak istiyorum. Bu yüzden gidip bunu 40 santime bölüyorum. 70 tane sarı renkli taş kullanabilirim en çok. Yani cevap C seçeneği. 11. sorudayız. Bir markette iki farklı marka bal satılmaktadır. Aşağıda biri 600 gramlık, diğeri 800 gramlık kavanozlar içinde satılan bu ballar ve satış fiyatları gösterilmiştir. Son bir hafta içerisinde marketin A marka balın satışından elde ettiği gelir, B marka balın satışından elde ettiği gelire eşit olmuştur. Dikkat!
Gelirlerin birbirine eşit olması ne demek? Bunu bir düşünelim. A marka bal 160 liraya satılıyor. B marka bal 180 liraya satılıyor. Madem gelirler birbirine eşit, o zaman 160 ve 180'in ortak bir katı olmak zorunda. Peki 160 ve 180 sayılarının en küçük ortak katı nedir? Gelelim ona. Bakın burada şunu düşünüyorum. 160 20'nin 8 katı. 180 de 20'nin 9 katı. Dolayısıyla birinde 8, birinde 9 olduğu için bunları 9 ile ve 8 ile çarparak eşitlemem gerekecek. Dolayısıyla 160 liralık baldan 9 tane, 180 liralık baldan ise 8 tane sattığımda gelirler birbirine eşit olacaktır. Benden istediği bu iki baldan yapmış olduğu toplam satış miktarının kaç kilogram olduğu. O zaman A balından 9 tane, B balından 8 tane alıp ağırlıkları hesaplayalım. A balı 600 gramdı. 9 tane satarsam 5400 gramlık bir ağırlık oluşur. B balı 800 gramdı. Bundan da 8 tane satarsam 6400 gramlık bir ağırlık oluşur. Böylece toplam satış miktarı 11.800 gram. Dolayısıyla 11.8 kilogram olur. Cevap Ceyhan. 12. sorudayız. Yarıçapın uzunluğu R olan bir çemberin çevresinin 2pi R olduğunu hatırlatmış. Diyor ki Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerleklerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları 30 santim ile 40 santim olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Şimdi bu ne demek? Bir tekerleğin bir tam tur atması demek, tekerleğin çevresi kadar yol alınması demek. Ve her iki bisiklette mesafeyi tam tur atarak tamamlıyorsa bu mesafe her iki tekerleğin de çevresinin tam katı olmak zorunda. Birinci bisikletten başlıyorum. 2 Pi3 yarıçap 40, dolayısıyla 240 santimlik bir çevre uzunluğu var. İkinci tekerlekte 2 Pi3 yarıçap 30, 180 santimlik bir çevre uzunluğu var. Eğer denediği mesafenin en az kaç santimetre olduğunu bulmak istiyorsam 240 ve 180'in en küçük ortak katını bulmak zorundayım. İşte 240 ve 180'in en küçük ortak katı 720 olduğu için bu mesafe 720 santimetredir en az. Cevap Denizli.
Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih etmek istiyor. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarlarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için 1000 TL'den az ödüyor. Şimdi burada kilit cümle şu. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. O zaman bana lazım olan bu torbaların içindeki bu A ve B marka gübrelerin içindeki azot miktarları. İşte bu torbalardaki azot miktarını hesaplayarak başlayalım. 50'nin %20'si 10'dur. 50'nin %44'ü 22'dir. Şimdi birinde 10 kilo azot var. 10 kiloluk bir azot miktarı var. Diğerinde 22 kiloya karşılık gelecek şekilde bir azot miktarı var. Eğer hangisini kullanırsam kullanayım, ihtiyacı tam karşılıyorsam 10 ve 22'nin ortak bir katı olmak zorunda. Bu yüzden gidiyorum 10 ve 22'nin en küçük ortak katını hesaplıyorum ki 110'dur. 110 olması ne demek? 10 azot aldığım A gübresinden 11 tane kullanacağım demek. Diğer tarafta 22 azot aldığım B gübresinden ise 5 tane kullanacağım demek. Şimdi hemen hesaplıyorum. A'dan 11 tane kullandığıma göre 70 çarpı 11, 770 liralık bir maliyetim var. B'den 5 tane kullandığıma göre 160 çarpı 5, 800 TL'lik bir maliyetim var. Sonuçta her ikisi de soruda belirtildiği gibi 1000 liradan az. Benden istediği diğer markayı tercih etmesi durumunda kaç TL daha fazla ödeme yapacağı. Yani bu iki maliyetlerin arasındaki farkı bulmamı istiyor. Birine 800 lira ödedim, diğerine 770 lira ödedim. Aradaki fark 30 liradır. Cevap Bursa. Bir toplantı salonuna genişliği 60 santim olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında 25 santim boşluk bulunacak şekilde yerleştirilmiştir.
İlk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında ise 25 santim boşluk vardır. Dikkat! Koltukların her biri 60, boşlukların her biri 25. 60, 25 diye gidiyor. En son koltuk 60, boşluk 25 ile bitiriyor. O zaman koltuk ve boşluğu birlikte düşünürüm. 60 artı 25'ten 85'in katı olan bir uzunluk olduğu sonucuna ulaşırım. Devam ediyor. Diyor ki bu salona daha fazla koltuk yerleştirmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında 15 santim boşluk bulunacak şekilde yeniden yerleştirilmiştir. Şimdi koltuklar hala 60 santim ama aradaki boşluklar 15 santim. Dolayısıyla 60 artı 15'ten 75'in katı olan bir uzunluk elde etmem gerekecek. Her ikisinde de belirtilen koşullara uygun şekilde yerleştirebildiğime göre bu duvarlar arasındaki uzaklık, koltukların yerleştirildiği mesafe hem 85'in hem de 75'in ortak bir katı olmak zorundadır. Şimdi hemen 85 ile 75'in ortak katlarının en küçüğünü bulmak üzere işlem yapıyorum. Diyorum ki bu 85 5'in katı. Birler basamağı 5 olduğu için. Kaç katı? 17 katı. 75 ise birler basamağı 5 olduğu için gene 5'in katı. Bu sefer de 75 5'in 15 katı. Bakın bu ne demek? Eğer ben 17 çarpı 5 ile 15 çarpı 5'i eşitlemek istiyorsam, bunların ortak bir katını bulmak istiyorsam, 5'ler ortak olduğu için hiç bunu düşünmeyeceğim. Birinde 17, diğerinde 15 var. 17 olanı 15 ile 15 olanı ise 17 ile çarpmak zorunda kalacağım. Böylece en küçük ortak katı bulacağım. Bu ne demek? 17 çarpı 5 yani 85 santimlik mesafelerden 15 tane var. Dolayısıyla 15 tane koltuk kullanıyorum. 15 çarpı 5 yani 75 santimlik mesafelerden 17 tane var. Dolayısıyla 17 tane koltuk kullanıyorum. Bana diyor ki soruda salondaki bir sıraya aynı koltuklardan en az kaç tane daha yerleştirilmiştir? 15 taneydi, 17 taneye çıktı. Demek ki fazladan 2 tane daha yerleştirilmiş oldu. Bu yüzden cevap Bursa.
15. sorudayız. Bir sınıftaki kare şeklindeki eş iki pencere tüller ile aşağıdaki gibi süsleniyor. Tüllerin orta kısmının genişliği birinde pencerenin kenar uzunluğunun 4'te 1'ine, diğerinde ise 6'da 1'ine eşittir. Dikkat! Pencerelerimizin uzunlukları eş, büyüklükleri eş. Dolayısıyla eş pencereler kullandığım için pencerelerin kenar uzunlukları da birbirine eşit. Birinde bu uzunluğun 1/4'üne, diğerinde 1/6'sına eşit olduğuna göre ben pencerenin bir kenar uzunluğu hem 4'e hem de 6'ya tam bölünür diyebilirim. Hem 4'e hem 6'ya tam bölündüğü için de 4 ve 6'nın ortak bir katı olmak zorunda sonucuna ulaşırım. O zaman benim 4 ve 6 için en küçük ortak katı hesaplamam gerekiyor ki 4 ve 6'nın en küçük ortak katı 12'dir. Dolayısıyla pencerenin bir kenarının uzunluğu en az 12 santimetre olur. Dolayısıyla benim burada pencerelerden birinin santimetre kare cinsinden alanını artık bulma imkanım var. Bir kenarı 12 olan karenin alanını sorduğu için 12'nin karesini alıyorum. 144 santimetre karelik bir alan elde etmiş oluyorum. Cevap Ceyhan. 16. sorudayız. Aşağıda bir ortaokuldaki öğrencilerin farklı kalınlıktaki mavi ve pembe renkli iplerden birini kullanarak yapmış oldukları kedi tırmanma tahtaları görülmektedir. Bu kedi tırmalama tahtalarının her biri için kaç metre ip kullanıldığı ve bu iplerin bir metresinin fiyatı aşağıda verilmiştir. Mavi ip için bir tahtada 15 metre ip kullanıyorum ve ipin metresi 4 lira. Pembe ip ise bir tahtada 12 metre kullanıyorum. Fiyatı, bir metresinin fiyatı 5 lira. Öğrencilerin yaptığı kedi tırmalama tahtalarının tümü için iki renk ipten de eşit uzunlukta kullanılmış ve kullanılan iplerin toplam maliyeti 1400 ile 1700 arasında olmuştur. Dikkat! Madem eşit uzunlukta kullanacağım, 15 ve 12'nin ortak bir katı olmak zorunda. 15 ve 12'nin en küçük ortak katı kaç? 60. Bu yüzden ben 60'ın katı olan bir uzunluk kullanmak zorundayım.
Mavi renkli ipleri kullanarak 1 metresine 4 lira ödediğimde 240K'lık bir maliyete katlanırım. Pembe renkli ipleri kullandığımda ise metresine 5 lira ödediğim için 300K liralık bir maliyete katlanmış olurum. Şimdi bana diyor ki her iki renk ipten de eşit uzunlukta kullanıldı ve kullanılan iplerin toplam maliyeti 1400 ile 1700 lira arasında oldu. O zaman hadi toplayalım. 540K'lık bir maliyet söz konusu ve bu maliyet 1400 ile 1700'ün arasında bir değer. O zaman ben bunu kaçla çarpacağım? Tabii ki ben bunu 3 ile çarpacağım. Dolayısıyla <clears throat> ben bunu 3 ile çarptığımda 1620 liralık bir maliyete ulaşmış olacağım ki bu da 1400 ile 1700 arasında olma koşulunu fazlasıyla sağlayacak. O zaman K3. Eğer K3 ise benim her iki tahta içinde kullandığım ip 60 çarpı 3'ten 180 metre. 180 metre. Dolayısıyla mavi renkli ipleri kullanarak oluşturduğum tahtalardan 180'i 15'e böldüm. 12 tane yaptım. Pembe renkli ipleri kullanarak oluşturduğum tahtalarda da 180'i 12'ye böldüm. 15 tane yaptım. Toplamda 27 tane tahta oluşturmuş oldum. Cevap Bursa.